Selam. Harika bir ritüelle karşınızdayım. Aşkını dondur ritüeli. Aa, nasıl mı? Aşkınızı donduracağız. Çok ilginç değil mi? Bu ilginç videoyu izlemeden önce rica etsem kanalıma abone olabilir misiniz? Hala abone sayımda çok bir değişiklik yok. Rica ediyorum abone olun ve öyle izleyin. He? <laughs> E bir de bu videoyu sonuna kadar izle ve sonrasında da bu videoyu beğen. Bu arada gerçekten sonuna kadar izlemiyorsunuz sanıyorum. Binlerce mesaj alıyorum. Arada kaçırdığınız şeyler oluyor. O yüzden çok uzun videolar çekmiyorum zaten. Maksimum on on iki dakikalık ya da sekiz dakikalık videolar oluyor. Eh, hayatında o istediğin şeye sahip olmak için sadece on dakika ayırman yeterli. Hadi bakalım hemen o harika ritüele geçiyoruz. Aşkınızı dondurmak için malzemeleri hemen sayıyorum. Bir şişe içi dolusu, bir küçük kağıt, bir de kalem. Malzemelerimiz bunlar. Hadi siz gidin şu malzemeleri almaya, ben de yerime geçeyim. Malzemelerimizi aldık. Bir içi su dolu şişe, bir kağıt, bir de kalem dedik. Şimdi bu kağıda ne yazacağız? O aşkını, o sevgilinin adını yazacağız önce. Her kimse. Ben şuraya onun ismi diyorum. Ali, Ayşe, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Emine. <laughs> Her kimse, onun önce ismini yazıyorsun. Sonrasında bizim aşkımız sonsuz yazıyorsun ve kendi ismini, kendi ismini, kendi ismini ve onun ismini yazıyorsun. Onun ismini yazıyorsun. Tamam mı? Bir buraya yazdın. Yani ona hitap ediyorsun. Örneğin, şimdi isim söylemeyeyim, gerçekten e, <laughs> gerçekleşiyor çünkü. O yüzden X diyorum. X. Bizim aşkımız sonsuz yazıyorsun. Son zuz yazdım ya. <laughs> Sonsuz. Dur bir ben kağıdı yenileyip geleyim, bekle. İsim yazmayayım derken aklım gitti. <laughs> Şimdi onun ismi neyse onu yazıyorsun, tamam mı? X diyelim. X kişisi. Yazdım. Bizim Aşkımız sonsuz yazıyorsun. Sonra kendi ismini yazıyorsun. Kendi ismin. Ve sonra onun ismini yazıyorsun. Ve istersen buraya tarih ya da ay koyabilirsin. Bu tamamıyla sana bağlı. Örneğin şu anda Mart ayındayız. Ben buraya Nisan ayı, aşkımızın ayı yazıyorum bir de. Aa, şimdi de kalem bitti. <laughs> Şaka. Gerçekten kalem bitti. Aa, bak görüyorsunuz değil mi? Yani e, ben bu kadar hayatımda böyle şeyler istemiyorum. Her şeyi sizin için yapıyorum. Ben yazsaydım demek ki bak yazdırmıyor yani sistem bana yazdırmıyor. Niye? Çünkü ben böyle bir şey istemiyorum. Bunu sizin için yapıyorum. Tamam, aşkımızın ayı yazıyorsun. Şimdi gel videoya devam et, anlatacağım devamını. Şimdi ne yaptık? Bu kağıdı yazdık. Elimize şişemizi aldık. Ne yazdık kağıda? O kişinin önce ismini yazdık. Sonra bizim aşkımız sonsuz dedik ve kendi ismini, onun ismini yazdın. Sonra istersen bir ay seçebilirsin. Yani onun sana gelmesini e, ve o ayın sizin aşkınızın ayı olması için bir ay seçebilirsin. Örneğin Nisan ayı, Mayıs ayı, Haziran ayı, ne bileyim çıkmaz ayın son çarşambası, Şubat'ın otuzu falan <laughs> yazabilirsin yani. Şimdi oraya da yazdın ya o ayı. Hatta buraya bir de böyle çok uçuk tarih bile yazabilirsin. Mesela on sekiz Nisan. Niye? Çünkü sen bunu, şimdi birazdan bak ne anlatacağım. Ee, bu sonsuz aşkınızı dondurman ve onun sana geldiği o tarihi gün, ay olarak da yazabilirsen eğer çok daha e, net olabiliyor. Çünkü biliyorsun evren netliklerden hoşlanıyor. O yüzden e, ay yazmanı tercih ediyorum. E, gün yazarsan bir de o gün gelmezse şimdi senin moralin falan bozulur. Zaten çok inanmıyorsun bu tarz şeylere. Ritüellere bakın. Olacağına inanmanız lazım. Bana hep soruyorsunuz ya, ya olmazsa. Olmazsa demeyin. Her videoda anlatıyorum. Ya olmazsa ya olmazsa. E sen olmazsa dediğin için olmaz zaten. Yürekten inanman lazım olacağına. Burada şu parantezi açmak istiyorum.
Bu eski sevgilin öylesine ayrılmışsınızdır. Hani o sebepten bu sebepten artık dıt sebepten ayrılmış olabilirsiniz. Onun sana gelip sonsuz bir aşk yaşamanız için bu ritüeli yapıyoruz. Yani geri getiriyorsun sevgilini, sonra kalıcı olması için aşkınızı donduruyoruz. Yani kısaca ayrıldığın sevgilin sana hem geri geliyor, diğer ritüellerde anlattığım o geri gel ritüelleriyle zaten sana geldi. Geldikten sonra abla nasıl kalıcı olacak bizim aşkımız diyorsunuz ya. E, biraz alttan alıcı, biraz uyumlu olmakla birlikte bu aşkını dondur ritüelini yapacaksın. Ondan sonra hem aşkınız daim olacak, o, o tarihte de gelmiş olacak ya hani. Geldikten sonra bu sizin aşkınızın tamamıyla kalıcı olmasını sağlayacak bir ritüel. Gelmeyen sevgilin sana geldi bu ritüelle. O tarihte geldi. Ondan sonra da aşkınız sonsuz olacak. Bak göreceksin, öyle de oldu. İmza. Ne için ayrıldığınız hiç önemli değil. Yeter ki o size istediğiniz o ay, o ayda gelsin ve geldikten sonra aşkınız kalıcı olsun. Bak şimdi ne yapıyoruz? Yazımızı yazdık. Sonra bunun bu yazı olan tarafını dışarıya doğru katlıyoruz. Tamam mı? Şöyle. Ben böyle katlıyorum. Sonra bu şişemizin içine atıyoruz bunu. Şişemizin içine atıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Şimdi diyeceksin ki niye bu kapak böyle? E, marka görünmesin diye. Reklama giriyor ya sonra. <laughs> O yüzden. Şimdi bunu içine koyduk. Şimdi ne yapacağız? Hadi gel. Buzluğa gidiyoruz. Buzdolabına. <laughs> Gördüğünüz üzere e, bu buzdolabı tabii şimdi boşalttım ben sizin için. E, buraya koyuyoruz. Buzluğa koyacaksınız ve bu donacak. Görüyorsanız yazdığınız yazı buzlukta donacak ve sonra hadi dön. Ve sonrasında buzlukta bekleyecek. Zaten dört beş saat içerisinde mutlaka donacaktır ve donduktan sonra yirmi bir gün orada lütfen sakla onu. Sonra yedi günlük bir aramız var. Biliyorsunuz tüm ritüellerde yirmi bir artı yedi yapıyoruz. Tam otuz gün sonra sevgilin sana geliyor.
Ve geldikten sonra da kalıcı bir aşk yaşıyorsunuz elbette. Şimdi bunu koydum buzluğa, dondu. Aman annem baban görmesin buzlukta bunu. Sen ne yap biliyor musun? Bunu şimdi böyle e, yazdın, o yazılarda donacak, e, görünür falan. O yüzden bunu böyle bir şeyle sar, öyle koy. E, genelde annelerimiz buzlukları böyle tıka basa dolduruyorlar ya. En arkaya böyle koy, yatır falan, görünmesin. Yoksa başın derde girebilir. <laughs> Sonra ne yapacağım diyeceksiniz değil mi? Ne mi yapacaksınız? Sevgilinizin size geldiği gün artık onu buzluktan çıkartacaksınız. Eğer gidebilirseniz bir deniz kenarına, denize doğru lütfen o şişenin kapağını açın. Denize doğru salın bu şişeyi ve yine denizler gibi sonsuz bir aşk yaşayın. Eğer deniz kenarına gidemiyorsan güzel bir çim alanda, yeşil alanda yeşilliğe kapağını açıp bırakabilirsin. Orada da yine o doğayla bütünleşir. Ama sakın böyle çöpe falan atma, olur mu? Çünkü aşkınız da sonra çöpe gider. <laughs> Ay Allah korusun. Sizlerin mutluluğu için çalışıyoruz burada, öyle değil mi? Evet. Senin o muhteşem aşkının donmasını sağlayan bu ritüeli dene. Biliyorsun Nazlı Baç'ın ritüelleri yüzde yüz deneniyor, yüzde yüz oluyor. Olmuyor diyenler yorumlara bak. Mutlaka bir şey vardır. Olmamasının bir nedeni vardır. Eh, o yüzden beni Instagram e, ve e, sosyal medya hesaplarımdan ve e-mailimden bana ulaşabilirsin. Bir de konuşabilsem. <laughs> Beni Instagram hesabımdan lütfen takibe al. Sonra da D M'den bana yaz. Ve YouTube sayfamı lütfen e, takip et değil. Heh, kanalıma abone ol lütfen. <laughs> Öyle diyorlar ya. Bu videoyu beğendiysen lütfen videoyu beğen tuşuna ve de kanalıma abone olmayı unutma. Dının klasik. <laughs> Ama lütfen bir şey söyleyeceğim. Binlerce insan, yüz binlerce insan izliyor ama hala abone sayımda değişim olmuyor. Hep söylediğim şey. E, rica etsem hem aşkının kalıcılığını söyleyen bu kadın için e, şuradaki bir tuşa basarsın artık. <laughs> Seni seviyorum. Hoşça kal. Yorumlarını bekliyorum.